Biraz önce şeyle ilgili, madenlerle ilgili size soruyu sorarken bir izleyicimiz özellikle bir soru sormamı istiyor. Onu unutmayayım ben. E, bu İliç'teki madenin Kuzey Anadolu fay hattının üzerinde olduğu doğru mu?
İlk defa duyuyorum ben de.
E, yani bu bir izleyicimizin sorusu, e, size soruyor. Bu bilgi doğru bir bilgi mi? Sosyal medyada okuduk.
Şöyle, Kuzey Anadolu fay hattı
Doğruysa böyle bir madenin yapılması normal mi diye soruyorlar.
Van Gölü'nden biraz yukarı doğru devam eden bir açıda başlıyor ama Erzincan bir deprem bölgesi ve Erzincan'da dokuz yüz otuz dokuzda yaşanan deprem afetinde neredeyse Erzincan'ın yarısı yok olmuş. Yalnız burası Erzincan merkeze yüz yüz yirmi kilometre mesafede bir yer.
Tabii buradaki soru direkt fay hattının üzerinde mi diye soruluyor.
İlk defa duyuyorum.
Yani bölgede, çünkü Türkiye'de fay hattının etrafında olmayan yer bulamazsınız da.
Ben bunu bir ihbar kabul edip araştıracağım ama ben bilmiyorum. İlk defa duyuyorum.
Bize de bilgi verirseniz çok memnun oluruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı. Biliyorsunuz bu e, yerel seçim dönemindeyiz de aynı zamanda.
Hı hı.
E, dedi ki Cumhurbaşkanı, bir gerçeği şu anda söylüyorum. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi şu anda Hatay garip kaldı, Hatay mahzun kaldı dedi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu açıklaması çok da tartışıldı, konuşuldu. Şimdi Çevre Şehircilik Bakanı olarak size de bununla ilgili çok fazla soru soruldu, e, yorumlar yapanlar oldu. Özellikle deprem bölgesinde, yani afet bölgesindeki e, AK Partili olmayan belediyelere acaba devlet daha mı az yardım etti diye soruldu. Ben de size aynı soruyu burada soruyorum.
Evet, söz bağlamından biraz koparılınca bir yerlere doğru çekiliyor ve başka anlamlar da çıkabiliyor. Ben yirmi bir yıl belediye başkanlığı yaptım. Bir belediyenin önü nasıl kesilir çok iyi bilen bir insanım. Ancak o dönemde gördüğüm eziyetlerden, zulümlerden ve onu yapanlara karşı da ettiğim beddualardan dolayı asla hiç kimseye kötülük etmem ve adaletsiz de davranmam. Çok net söylüyorum. Bir belediyeye nasıl kötülük edersiniz? Bir, İller Bankası tarafından paralarına bir takım e, hesap oyunlarıyla el koyarsınız, paraları ödemezsiniz. Öyle bir şey olmuş mu şimdiye kadar hiçbir belediyenin parası giderken nüfus esaslı olarak her bir beldede yaşayan ne kadar insan varsa onlara sayıya göre çarpıp gönderilen bir parada muhalefetteki para eksik gitmiş mi? Hayır. Peki iki, maliye tarafından büyükşehire bir pay gider. Bu payda bir kesinti olmuş mu? Hayır. Hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tahmini bütçe olarak koyduğu rakamdan daha fazla paralar Ankara'dan gönderilmiş onlara. Herhangi bir şekilde önlerini kesen bir şey olmamış. Bakın benim belediye başkanlığım döneminde yirmi sekiz Şubat süreciydi. Bizim partiyi de hedefe koymuşlardı. Herhalde her an iki üç tane müfettiş vardı. Hem de polisler eşliğinde geliyorlardı. Birkaç oda ayırmıştık, bilgisayarlar vermiştik. Bana kaç dava açtıklarını, kaç yüz sene istediklerini hatırlamıyorum. Cenab-ı Allah şahidimdir. Bir lokma haram yemedim, evlatlarıma yedirmedim. Bu konuda tavizsiz bir insan. Herkes bilir bunu. Ama o kadar dandik olaylardan dava açıyorlardı ki, o kadar lüzumsuzlardan açıyorlardı ki, canımızdan bezdirmişlerdi adeta. Şimdi öyle bir şey var mı hiçbir muhalefet partisine?
Tam bu.
Asla yok.
Şunu sorayım mı size? En...
Ben niye söylendiğini söyleyeceğim bu sözün. Bitireyim sizden sonra sorun.
Buyurun.
Şimdi ama Hatay'da muhatap bulamıyoruz. Reyhan'da su işleriyle uğraşacağım. Valilik üzerinden ihale yapıyorum. Burada bir hastane yolu yapılacak. Büyükşehir yapmam diyor. Ya ben belediye başkanlığımda, ilçe belediye başkanları da aynı partiden olduğumuz için bu görev ilçenin mi benim mi diye düşünmezdik. Yapardık giderdi, iş biterdi. Ama şimdi orada her şey bir kavga sebebi haline gelebiliyor. Ve bundan sonra da siz bu işlerin altından kalkamayacak hale geliyorsunuz. İşleri yürütemiyorsunuz orada. İşler yürümüyor orada. Bunu söylemeye çalışıyor. Eğer ki e, bizim böyle bir art niyetimiz olsaydı, bakın bu depreme uğramış on bir tane doğrudan etkilenen ama yedi tane de dolaylı etkilenen on sekiz tane il var. Ben bu on sekiz ilin altyapısı için yaklaşık elli altı milyar liralık bir fon temin ettim. elli altı milyar. En büyük pay Hatay'a on dört milyar. Niye koydum ben bunu? Orada Antakya tüm yok olmuş. Defne'de sıkıntı var. Samandağ bir sürü sıkıntılı. İskenderun'da eksik var. Kırıkhan'da var. Ezbere biliyorum. Hangi cadde nerede ne yapılacak falan onları takip ediyorum. Buraların altyapısı için elli altı milyarlık on sekiz şehir için kullanılması gereken paranın sadece on dört milyar lirası Hatay için ayırdık. Ama dediğim gibi orada gidip ben belediye başkanlığı yapıyorum. Keşke belediye başkanı arkadaşlar gelseler, sarılsak, öpüşsek, beraberce devam etsek. Yapamıyoruz işte bunu. Bunu yapamayınca da mecburen bir ayağımız eksik kalıyor. Herhalde söylenmeye çalışılan budur diye düşünüyorum.
Burada sorulan soru şu. E, altı Şubat depreminde en çok bina Hatay'da yıkıldı ama en az e, teslim edilen bina sayısı Hatay'da deniyor. Bu doğru mu?
Doğru değil, o da doğru değil. Orada yapılan o kadar çok inşaat var ki. Bunu söyleyenler lütfen uzun çarşıya gitsinler, başlayan binayı görsünler. Oradaki nihayetinde başlattığımız bizim binaları bir görsünler. Sonra da ondan sonra bunu söylesinler. Ama itirazların ve dava açma hikayelerinin, örgütlerin çok güçlü olduğu yer ne yazık ki üzülerek söylüyorum orası. Daha önce de kentsel dönüşüm yapmaya çalıştığımızda mani olunan yerlerin başında da Antakya geliyor. İşin garip tarafı. Benim bir evvelki bakanlık dönemi İsmail Kimyeci isimli bir arkadaşımız var. Antakya Belediye Başkanı. Geldi dedi ki, Sayın Bakan ben kentsel dönüşüm yapıyorum. Vatandaşın şu kadarını ikna ettim. yüzde seksen küsür. Geri tarafı da istimlak ediyorum. Bana yardım eder misiniz? Edeyim dedim ya. İlk etapta sana on milyon göndereyim. Sana rezerv alan vereyim. Yapalım. Gelin dedi töreni beraber yapalım. Atladık gittik Tolga Bey. Bir alana vardık. Yıkımlar başlayacak ve inşaatların temelini atacağız. Bir üç beş bin kişi toplanmış ama pankartlı bir sürü genç var. E, köy kıyafetli ablalar var ama küfrediyorlar ablalar. Hayretler içerisinde böyle ürpererek baktım. Arkadaş hoş geldiniz demek için sahneye çıktı. İsim veriyorum, bakın tarih veriyorum. İsmail Kimyeci, Antakya, Emek Aksaray mahalleleri. Hoş geldiniz diyecek, inecek. Ben çıkacağım, ne yapacağımızı anlatacağım. Küfür, her türlü hakaret, Adamcağızın beti benzi bembeyaz. İndi aşağı. Haliyle ben çıktım. İş kötü. Dedim ki siz burada kentsel dönüşüm istemiyor musunuz? Hayır istemiyoruz. Tamam yapmayız dedim. Sakin olun. Rahatlayın bir. Kentsel dönüşüm yapmayacağız arkadaşlar. Tamam mı dedim. İlk söz bu. Zaten dedim rızasız lokma da haram dedim. Ben zorla evinizi yıkıp da ne yapacağım? Tamam rahat olun yapmayacağız. Ablalar dedim ya oturun bir dinleyin beni. Ben Ankara'dan geldim. Söyleyeceklerim var size. Bana müsaade eder misiniz dedim. Ben bak misafirim burada. Bir şey demediler, oturdular. Gençler dedim ya pankartları okuyun bir kere. İndirin olur mu? İşte bize, iktidarımıza hakaret eden bir sürü pankart. Tek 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 sabırla okudum. Bize bir şeyler söylüyor o pankartlar. Gençler okudum, duydum, gördüm. Siz de bir oturun ya dedim. Ben bir meramı anlatayım size. Sonra söze baştan başlayıp beş yedi dakika bu uğraştım böyle. Türkiye'de çok önemli üç tane fay hattı olduğunu. Yani şuraya getirdiğim için gösteriyorum. Şunları anlattım. Bakın dikkat ediyor musunuz? Van Gölü civarından başlıyor. Biraz önce Erzincan'dan da bahsettik. otuz dokuzda oluyor. kırk ikide Tosya, Niksar, Bolu, Abant devam ediyor. doksan dokuz burada. Şimdi adalar segmentinde. Böyle bir fay hattı var. Cenab-ı Hak böyle yaratmış. Yüzyıllardır şurası kırılmaya devam ediyor. İkincisi de buradan iniyor. Malatya'yı işte Adıyaman'ı içine alarak Kahramanmaraş, Hatay'a geliyor. Bakın Hatay kıpkırmızı ve oradan görüldüğü gibi Akdeniz'e iniyor. Sizin bu mahallenizin altından böyle bir fay hattı geçiyor. Yarın bir gün ne zaman olacağını ben bilmem dedim. Allah bilir. Çünkü son yüz yıl içerisinde bu memlekette altı ve üzerinde yıkıcı diye tarif ettiğimiz şiddetteki deprem sayısı denizlerimizde ve karalarımızda iki yüz otuz bir. Yani her sene iki veya üç tane deprem oluyor bu memlekette. Denizlerde, karada. Sadece ana karamızda olan altmışın üzerinde. Ölen insan sayımız yüz otuz bin. Ya dile kolay. Yarın bir gün buralar dedim deprem olacak. Bu evler yıkılacak. Vallahi içinde çocuklarınız gidecek, eşleriniz gidecek. Ne olur ya yapmayın. Ben bu işi yapayım. Eğer belediye yanlış hesap yaptıysa ben düzelteyim. Belediye kendine kar bırakmışsa o karı size dağıtacağım. Şeref sözü. Ben de dedim para vereceğim. Burayı da birebir takip edeceğim. Ne olur bana mani olmayın da şu mahallenizi yepyeni hale getireyim. Büro dedim karşıda. Sabah dokuzda uçağım var. sekiz buçuğa kadar burada oturacağım. Şeref sözü size. Akşamüstü. Sonra oturdum saatlerce insanlarla tek tek ikna etmeye uğraştım. Fakat örgütler galip geldiler. Ben mağlup oldum.
Bu siyasi parti örgütlerinden bahsediyorsunuz.
E tabi şimdiki görev başındaki arkadaşlar bu işe önderlik edenler. Videolar dolaşıyor ortalıkta.
Ve nihayetinde bana yaptırmadılar. Depremden sonra ilk aradığım sabah erkenden sabah namazı vakti Fatma Hanım'ı aradım. Gaziantep'te ne var diye. Hüngür hüngür ağlıyordu kadıncağız. Nurdağı'na doğru gitmiş. Oraları görmüş, orayı anlatıyordu. Emek Aksaray'da ne oldu diye orayı merak ettim, orayı aradım. Taş üstünde taş yoktu. Taş üstünde taş yoktu. Ve o benim izah edip ikna etmeye uğraştığım, saatlerce dil döktüğüm mahallede bana mani olanların azıcık vicdanı varsa şimdi sızlıyor mu acaba? Binlerce insan öldü orada. Şimdi çıkıp buraya bir şey yapmıyor falan derlerse çarpılırlar. O benim mahallede Emek Aksaray'da şu anda inşaatlar yükseliyor. Gidip oraya baksınlar bir. Atatürk Caddesi'ne bir baksınlar. beş yüz evler, altı yüz evlere bir baksınlar. Stat yerine baksınlar. Uzun çarşıya baksınlar. Her bir tarafta şu anda adeta yerde mantar biter gibi inşaatlar devam ediyor orada.